Biz bunun bir ay önce çiçek açtığını görünce ne olduğunu bilmeden işte araştırdık, biraz da soruşturduk. İşte sabır çiçeği diyorlarmış. 80 senede bir açıyormuş bu çiçek. Arkadaşlar da bugün bize söylediler böyle böyle de 80 yılda bir açıyor diye biraz da araştırdık. İşte böyle ziyan olmasın diye buranın bir an önce koruma altına alınmasını istiyoruz yetkililerden. Yani bu tür nesil ağaçlar da kaybolmasın. Bunun etrafına güzel bir çel, yani çit olsun, bir tel olsun, bir şeyler yapılmasını istiyoruz.